Birbirinden iddialı on üç yarışmacı, şahane bir jüri.
Cemil İpekçi,
Fevkalade kızlarla tabii ki ben de varım.
Sibel Arna,
Bu tarz benim diyorsanız bu stüdyodaki yerinizi alın.
Umut Eker,
Biz hazırız. Siz de hazırsanız bekliyoruz.
Chloe Loughnan Ortaç.
Bu müthiş heyecanı sakın kaçırmayın.
Eğer bu jürinin karşısına çıkmaya hazırsanız,
Kendinize güveniyorsanız,
Modaya meraklıysanız,
Bu tarz benim diyorsanız yeni sezon tüm heyecanıyla Show T V'de başlıyor. Başlıyor.
Ebru Akel'in sunumuyla Bu Tarz Benim yeni sezon Pazartesi günü Show T V'de başlıyor.